Merhaba arkadaşlar. Bugün e, orijinal Minecraft'tayız. Yani normal Minecraft'tayız. Böyle bir skin yaptım kendime. Hatta diğerlerini de göstereyim. Bakın. Öyle diğeri de bu. Diğerleri de vardı. On, onları sonra yapacağım. Neyse. Bugün öylesine video çekiyorum. Şimdi zombilere hareketi falan yaparız diye düşünüyorum. Bilmiyorum ki. Biraz konuşacağım. Biraz da hareketi yapacağım. Bakın şöyle. Şunu aktif ediyorum ve şimdi bayağı çarptırdım. Akşam e, sabah bak başladım. Akşam oldu. Şimdi sabah oldu. Sabah olmuştu. Şimdi akşam oldu. Yani iki gün. Biraz konuşacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yani çok fazla video çekeceğim. Ondan sonra ne özel birçok videosu gelecek. Sonradan gelmeyebilir de. Ondan sonra arkadaşlar yeni içerikler yapabiliriz. Nasıl yapabileceğini düşünmüyorum. Ama ee, bir şey gelecek arkadaşlar. Kuzenimle kavga videosu gelecek. Değişik şeyler olacak. İşte ondan sonra e, şu anda kuzenim bunu bilmiyor. Kuzenime de söyleyeceğim. Gerçek Minecraft yükleyecek. Çünkü onun I P'leri. Nasıl yaptım?
Yapabilir miyim? O kadar çok patlıyor ki. Çoğu efsaneler var burada. Biraz konuşalım dedim. Skinim de nasıl olmuş bu arada arkadaşlar? Şöyle bir göstereyim bir dakika. Sabah yapacağım. Hemen bir sabah yapayım da. Ha, bakın arkadaşlar. Böyle el hareketi yapıyor. Gerçek Minecraft'ta da bayağı videolar gelecek. Güzel yani. Bak zombi ya. Eşyamız olsaydı paramparça ederdim de. Lan oğlum ne oluyor? Güzel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar lütfen yorum yapın ya. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Seve-, sevindiriyorsunuz beni. otuz abone özel yarın veya bugün akşam komut videosu gelecek. Şu gelir. Ya şimşek komutu gelir. Örs yağdırma komutu gelir. El hareketi komutu gelir. Ee, ve uçma komutu gelir. Ne yapacağımı ben de tam düşünemiyorum. Ama büyük ihtimalle bayağı iyi şeyler gelebilir. Arkadaşlar ben şey yayınlayacağım. Örs komutu mu gelsin yoksa uçma mı? İkisinden birisi gelecek. Şimşek, ondan sonra vesaire şeyler gelir diye düşünüyorum. Ya bayağı bir şey gelir. Gravity Gun'ı bulmaya çalışıyorum. Bazılarında bozuk çıkıyor arkadaşlar ama herhalde bulduğum gibi. Gravity Gun'ı kendim yapacağım.
Öyle arkadaşlar. Ee, dediğim gibi öylesine video çektim. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Arkadaşlar burada birinci şahısta çok iyi bu da. Bakın. Bir dakika, nerede benim şeyim? Hı. Şunu bir durdur. Heh. Bakın arkadaşlar, gerçek konseye girdim gibi. Belki e, konseyle ilgili videolar da gelebilir. Öyle bir şey düşünüyorum. Ama konseyin aynısı gelmez büyük ihtimalle. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Çok zor. Ama bir kale yapıp orada savaşabilirim bazı kişilerle. Öyle güzel olabilir. Yapmayabilirim de çünkü Codeman bölümü gelmedi arkadaşlar. Codeman bölümü gerçekten çok zor olu- zor oluyor. Ben yaparım diye düşündüm. Eşeklik yaptım. <laughs> Arkadaşım müsait olmadığı için, müsait olsaydı yapardım bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurdum da önce. Neyse. Arkadaşlar yüzümü gösterebilir miyim derseniz ee, yüzde beş falan, o kadar yani. E, şu anda göstermem resmen sıfır. Çok zor yani şu anda göstermem. Ee, ne diyebilirim? Kuzenim de gelecek arkadaşlar. Video çekmeyi istiyor mu derseniz bazen istiyor, bazen hevesini kaçırdığı için maalesef yapmıyor. Bilemiyorum. Her gün de video atıyorum arkadaşlar. Borolo editleri yapıyorum. Ondan sonra e, vesaire videolar atıyorum. Yani o yüzden desteğimi karşılayıp beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Arkadaşlar bu arada profilimi değiştirdim. Güzel yaptım. Arka tarafı da değiştirdim. Profil arkasını da değiştirdim. Bence güzel oldu öyle de. Bu kare e, skin'i koydum.
Ee, arkadaşlar geçen gün Efsane Dünyası'nı oynatma listesi yapacağım demiştim. Yaptım bu arada. Ee, bakabilirsiniz. beşinci bölümde geldi. Zaten herhalde beşinci bölümde demiştim. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum ki. Ee, ne yapabiliriz arkadaşlar? Siz nasıl hangi videoları istiyorsanız söyleyin. Hangi oyunları veya videoları istiyorsanız söyleyin. Ama vlog istemeyin arkadaşlar. Çünkü vlog çek, çekmem. Çünkü yüzümü göstermek zorunda kalırım vlog çekersem. Çekersem. Vlog da çekmek istemiyorum diye düşünüyorum. Ben vlogları fazla sevmiyorum arkadaşlar. Hem biraz zor oluyor hem de çok e, yani nasıl diyeyim, çok boş oluyor bana göre ama diğer insanlarla kendileri bayağı çekiyor. Vlog derken evini falan bayağı gösteriyor bu arada. Ee, dediğim gibi komut videoları bayağı gelecek bu aralar. Ama Minecraft orijin, e, orijinalinde gelecek. Yani benim kendime özel olan Minecraft'ımda gelmeyecek. Yani mesela e, köyüm falan var ya arkadaşlar. Köylerde gelmeyecek. Çünkü bu, o bana özel bir Minecraft. Crafting and the Blink. İşte arkadaşlar bana özel derken ben onu gerçekten çok sevdiğim bir Minecraft. Şöyle diyeyim arkadaşlar. İlk Minecraft'ım. Evet. İlk Minecraft'ım benim. Crafting. Aslında e, ilk Minecraft'ım sayılır. Çünkü yanında bir tane daha Minecraft'ım vardı. Onu kuzenimle gerçekten e, bayağı oynuyorum. Burada değil de Crafting and the Blink'te zaten komut öğrenmeye başladım. İlk Summon Link Bolt komutunu öğrenmiştim arkadaşlar. Şu yani şunu arkadaşlar gelmiştim. Bekleyin. Hemen yazayım. Summon Link Bolt. Bunu öğrenmiştim. Gerçekten mutlu olmuştum o zaman da. Bilmiyordum ki. Çok uğraşmıştım arkadaşlar. Bütün Minecraft denemiştim. Demiştim ki falan demiştim arkadaşlar. Bir gün işimiz rast gitti. Arkadaşlar Borolo editleri e, gelecek. E, shortslarda çoğu shorts'ta Borolo editi olacak. Zaten yayınlamıştım eFootball. Ben şu anki eFootball hesabım bayağı iyi. Yani şeye göre iki hafta, üç haftaya göre, hatta dört hafta oldu. dört hafta mı üç hafta mı öyle bir şey oldu. Bence iyi yaptım bayağı. Menajeri değiştirdim. Biraz karakterleri seviye e, arttırdım. Arttırdım. Benim kuzenim çoğu zaman e, futbolu seviyor arkadaşlar. Ben diyorum gel Minecraft'ta videolar e, çekelim, Roblox'ta videolar çekelim diyor. Ama maalesef çekmiyor. Ya kendisi yüklü değil. Minecraft yüklü mü bilmiyorum şu anda. Tabii de bil-, e, bilemiyorum ama Roblox yüklü değil. Tahminlerime göre Minecraft da yüklü değildir diye düşünüyorum. Ama yükleteceğiz arkadaşlar. İ-, siz de ikna edin. Yorum. İşte ben bir yazarsanız zaten anlarım ben Berat yazdığınızı. Diye düşünüyorum derken Berat'ı seviyorsanız arkadaşlar bir yazın. Ben seviyorum. Kendisi kuzenim sayılır zaten. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Biraz konuştuk arkadaşlar bu bölümde. Ee, beğenip abone olmayı unutmayın ve bye bye. Ben de şu Creeper'ın patlattığı yeri düzelteyim ya.